Herkese selam arkadaşlar. Bugün yeni aldığım Danio zebra balıklarını akvaryuma ekleyeceğim. İlk önce poşeti akvaryum suyunun içerisine koyacağız. Çünkü akvaryum ısısıyla suyun ısısı aynı olmalı. Unutmayın, balıklar ısıya karşı çok hassastırlar. Bunu yaptıktan sonra beş on dakika beklememiz gerek. Ben yaklaşık on dakika bekledim. Evet, on dakika sonra ise poşeti akvaryumdan alıp bir kaba koyacağız. Sonra akvaryum hortumu veya serum hortumu vasıtasıyla akvaryumdan kabın içerisine su aşılayacağız. Normalde Danio balıklarından çok almak lazım çünkü sürü balıkları, ama ben iki tane aldım, sonra yine alacağım. Ben bir sopaya akvaryum hortumunu bantladım. Öyle aşı yapmak daha kolay oluyor. Ben kabın kenarından bir delik açtım hortumu tutturmak için. Sonra hortumdan ağzımla hava çekeceğim. Hortumdan su gelsin diye. Böyle beş on dakika bekleyeceğiz. Sonra hortumu akvaryumdan alacağız. Gördüğünüz gibi balıklar bayağı stresli. Kaptan balıkları aldıktan sonra akvaryuma ekleyeceğiz. Ben bu işlemleri yaptıktan sonra diğer balıklarım yeni balıklara zarar vermesinler diye yem attım. Yeşili tekte aldım ama mavi biraz beni zorladı.